Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi farklı bir oyun keşfettim ben. Motor Simülatör. Gördüğünüz gibi böyle garajda gördüğünüz gibi şuraya basınca başlıyor arkadaşlar. Bu arada siz de indirebilirsiniz istiyorsanız. Bakın ön kaldırabiliyorsunuz. Böyle şöyle lan takla atıyordum neredeyse. Böyle hareketler yapabiliyorsunuz. Şu kırmızı olan geri, şurada yani şu an bastığımda şey fren. Böyle değişik hareketler yapabiliyorsunuz. Şöyle durmak için şöyle bir şeyler. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görevler yapacağız. Ve görevlerden tabii ki de ödülleri alacağız biliyorsunuz. Zaten beleş görev olmaz. Şöyle şunları geçelim. Bunlar bir iş. Allah! Geberdim. Bu ne? Bir şey yaptı. Ha, görevdeyim herhalde. Ne yapacağız? Ha yo, görevdeymiş. Motoruma bakmak istiyorum bir dakika. Of, yeni motorum şekil. Ya öbür motor daha iyiydi. Ben niye aldım bunu? Arkadaşlar burada da eğlence parkı var. Girebiliyoruz mu? Ama motordan keşke motordan inilme olsaydı ya. Motordan inilme olsaydı ben de binerdim şuna. Neyse. Biz görevlere odaklanalım. İlk görev hangi görev yapsak? Şurada görev var. Biz neredeyiz şu an? Biz buradayız. Tamam, ben şuradaki göreve gideceğim. Girelim. İşaretlediğimiz Allah. Ya oğlum ben geberip duruyorum. Şöyle. Buradan sağa. Mustafa. Düşme düşme düşme. Ya nerede başladım? Neyse çok uzak yerde başladım. Lan banka götürür. Çok uzak yerde başlamadım neyse. Burada radar var. Tamam, radar yapalım. Şuna gelelim. Lan bir gidemedim radara. Tamam. Görevimize gir. Ne diyor? Herhalde bu da yarış. Yarış bu. Ya yarış değil de. Kaç saniyede nereye kadar gidebildiğimize ölçüyor herhalde. Oha, ama bu öbür arabamız öbür motordan daha hızlı gidiyor bu.
Ön kaldıralım. Kalksana, ön kalkmıyor. Lan ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor? Şöyle biraz şöyle. Lan ne oluyor oğlum? Ha, 90 kilometre, 90 hızı aşmayacağız. Yukarıda yazıyor. Radar. O yüzden ismi radar ya. O yüzden şöyle yavaş yavaş. 90 hızı açmadan asla. Lan açmadım. Ne ya? Açma, aç şöyle. 90 hızı gelmeden şöyle biraz hızlanabiliriz. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle gidelim. Lan ne? 112 kilometre. 39 kilometre. Hızlı gidelim. Biraz bastım. 20'de gidelim. Neyse. Arkadaşlar hızlı gitmemiz lazımmış. Onu anladım. 90'dan hızlı herhalde. Anlamadım ki. Allah. Arkadaşlar bu görev çok sıkıntı ya. Ben bu görevden çıkacağım. Yani görevden çıktık. Başka bir göreve gidelim. Ne görev olsun? Şurada işaretledim. Oraya gidelim. Şu an neredeyiz? Ben oradayız, tamam. İşaretlediğim göreve doğru yolculuğa çıkalım. Arkadaşlar göreve geldik. Şimdi start dedik, başlıyoruz. Bakalım neymiş bu görev. Bu da normal hız şeyi arkadaşlar. Bunlar şey yok. Lan ne oldu? Neyse. Hızlı, hızlı.
Ulan biraz sağ sol yapıyorum ben. Bilmiyorum. Biraz ön kaldıralım. Ve finish. Finish. Evet. Challenge completed. 42 saniyede. Evet. Let's continue. Mükemmel İngilizcemle birlikte yaptık görevi. Ya bu motor çok kötü. Oha kanka. Arkadaşlar, ben bu şu motoru değiştirmeye çalışıyorum. Bu motor istemiyorum ben. Ne yapayım ben? Şunu tamam, buna ayırdım. Bu değil, bu aynı motor mu? Aynı motor ya. Şu motoru değiştiremiyorum abi. Garaja gidelim. Şuna ya az önce bizde bu vardı. 10.000. Bu. Alamam mı? O. Yok. Dur bakayım siz şöyle. Niye alamıyorum? Alamıyorum ki. Alamıyorum. 100.000. Abi. Bu ne ya? Almam gerekiyor. Garaj. Tamam. Tamam, mavi. Aldım. Tamam. Ben direkt şey değiştirmeyeceğim ya. Araba. Araba diyorum. Bunun ne işi? İstemiyorum. Biz kendimiz boyadık zaten. Buradan boyadık. Nerede? Arkadaşlar, bu yok ya. Aa, motor var. Alabiliyor mu? Alamıyorum. 3500. Bunu da alamıyorum. Benim 16.000'im var. 16.000'e. 17.000 ya bu. 14.000'e alalım. Aldık. Tamam, güzel. Uy, bu motor çok güzel gözüküyor. Aa, hadi artık geç.
Kanka hadi. Hadi artık, hadi hadi. Su. Oo, şu motorun asaleti şaka mıdır? Oo, sese bak. Böyle de oluyor. Çok güzel hareketler yapılıyor bunlar. Bu çok güzelmiş. Olan nasıl ölmedi bunlar? Oğlum ne oluyor? Bakalım o lan. Ne oluyor? Lan bu ne? Çekilin şuradan. Çekilin yoldan, ben gidiyorum. Çekilin. Ya çok ön kaldırınca uçuyormuş. Şuradan uçalım. Wow. <laughs> Görev var mı başka? Başka görev istiyorum ben. Ne görev? Hepsi aynı görev ya. Neyse. Arkadaşlar, trafik kurallarına uyarak yapacağım. Mesela şu an böyle gidiyorum. Şu an Allah. Yandı mı yeşil tam yanmış. Şu an trafik kurallarına uymasaydım böyle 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 giderdim ve geberdim ve geberdim. Ama normal aslında oyunlarda normal insan gibi zaten olmayız. Stop diyor. Nasıl dönüyorlar? Öyle. Ben de döndüm. Neyse ya, ben sevmedim bunu. Şöyle. Sonra uç uç. Niye uçmadı? Allah kahretsin. Lan geberdim. Neyse. Arkadaşlar, bir güzel bir yer, ben değişik bir yer bulacağım ya. Bu oyunda hiç eğlence yeri falan yok. Oha.
Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada oyun internetsiz. Reklam falan da yok zaten. Şurada rampa gibi bir şey var. Oradan atlarsam güzel olur. Olmadı. Ana! Şurada uçacağım ben. Oha, burası eğlence yeri gibi. Futbol sahasında hiçbir şey yok ya. Şuradan da şöyle. Vay. Şöyle uçan. Şöyle takla takla. La yine. Ölüyorum sürekli, ölüyorum sürekli, ölüyorum. Lan niye sönülmek? Ya yeter. Arkadaşlar bu arada şöyle hareketler de yapabiliyorsunuz havalı havalı. Böyle yolda iz bırakabiliyorsunuz böyle duman gibi. Şöyle şöyle gidiyorsunuz, şöyle duruyorsunuz. Şöyle şeyler yapalım. Arkadaşlar ben bu arada bu oyunu reklamdan görüp yükledim. Denize uç... Oha. Lan fren. Lan frene basıyorum gidiyor. Bu ne? Oo, fren şov. Arkadaşlar bu oha, bu oyunda frene basınca Allah. Frene basıp gidebiliyormuşuz böyle. Havalı havalı. Uf. Dun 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 dun. Oy, drift atarım ben böyle. Şöyle şuraya ineyim. Şöyle gidiyoruz da mesela. Ben şöyle gideceğim. Ben düzgün git. Ben git işte. Böyle bir anda şöyle dönsem. Oo.
Uy. Arkamda dumanlar hala duruyor mu? Oha, dumanlar hala duruyor. Normal duruyorum şu an, hiç ellemiyorum, bakalım ne olacak. Şu an ellemiyorum ha. Kendiliğinden yapıyorum. Neyse. Geldi, geldi. Arkadaşlar bu oyunda başka yapacak bir şey yok yani. Sıkıldım ben de. Çok da güzel değilmiş bu. Oha. Neredeyse. Allah. Oy. Merhaba polise çarpsam beni yakalamaya falan çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor, tamam. Polis nerede? Polis burada. Şimdi polisin önüne çarp. Şimdi biz önümüze geçmiyor değil mi? Polis gelsin. Geldiği an böyle yapacağım. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın diyecektim. Niye öyle duruyorum ben? Ah, poposu güzelmiş. Arkadaşlar ben de böyle böyle bitireyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ve götümde açıklık olmuş hanıma, bu ne? Ve yorumlarınıza kalp atıyorum. Görüşürüz. Bye.